Günaydın New York, Maybelline New York'tan günaydın. New York. Hala tüllerim yok. Bugün ne videosu çekeceğiz biliyor musunuz? Şimdi az önce oturuyordum. Kendi kendime düşündüm. Dedim ki ana omuzlarıma bak. Biraz daha omuzum düşerse. Keşke Allah beni durduk yere birden çok fit vücutlu 10-20 kilo 20 kilo bir kız yapsa da ben oradan onu korusam, tamam mı? Böyleyken oraya dönmek çok zor olduğu için şimdi çaba sarf edemiyorum. Mesela omuzlarımı böyle yapmak için benim kaç ay kaç yıl yüzmem, güreş yapmam, pilates yapmam gerek. Benim omuzum böyle. Okullar açılmış, tamam mı? Ben okulların açıldığını bilmiyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Okulların açılma tarihi bana mesaj olarak atılmadı. Bu bir. Üçüncüsü de yüz yüze eğitime geçmişiz. Benim yemin ederim bundan bir hafta öncesine kadar haberim yoktu. Sonra ben tabii ki bunu bilmediğim için ve şey diye düşündüm kendi kafamda, alternatif bir evrende biz hala online eğitimdeyiz. Ben bilgisayarımı açacağım yatakta. Gireceğim, online eğitim günlükleri çekeceğim. Bir kere bitirmişler benim online eğitim günlüklerimi. Ben böyle bir saçmalık görmedim. Artık online eğitimde tadına vardıkları için kenara kamera açarlar diye düşünmüşüm hocalar. En azından gelemeyen öğrenciler için. Çünkü taşındım ya karşıya. Benim şu an okuluma gitmem 2 saat sürüyor. O yüzden kendimi okula gitmeye motive etmem lazım. Bu videoda geçen yaptığımız gibi ayak tırnaklarımı görmeyin. Ojelerim soymuş da. Şimdi ilk olarak yapacağınız ilk şeyi gösteriyorum size. Gelin bakalım. Yapacağınız ilk şey kendinize bir sabah erken uyanıp, ben bugün erken uyanmadım ama sabah erken uyanıp kendinize bir tane Starbucks söylemek. Kendinize bir tane kahve, bir tane de sandviç söylüyorsunuz. Bak bu dediklerimi uyguladığınız zaman gerçekten hayatındaki birçok şeyin değişeceğini göreceksiniz, tamam mı? Şaka yapmıyorum, ben Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyorum. Şimdi kahvenize ve şeyinizi aldınız. Instagram'ınızı açtınız. Bundan bir tane story çekiyorsunuz. Böyle bir tane fotoğraf çekiyorsunuz. Imiye, good morning. Bu yaptığımız aslında çok stratejik bir davranış. Mesela rakiplerinizin, atıyorum o yıl sınav seneniz mi? Herkes 5 dakika önce uyanıp ağlayarak evden çıkarken siz kahvenizi bile almış, sandviçinizi almış ve böyle çok güzel bir sabah yaşıyormuş gibi motivasyon olarak sizin ne kadar yüksek olduğunu gösterdiğiniz zaman rakiplerinizi elemiş oluyorsunuz. Şu an bu söylediğim şey size muhtemelen YKS'de 1000 kişi falan öne attı. Kahvenizden her bir yudum aldığınızda da 777 aldım, kabul ettim, Boğaziçi Üniversitesi'ni kazandım. Hakır hukur şakır şukur bir şeyler söylemeyi de unutmayın, tamam mı? Burada benim 777 dövmem var. Burada da Fortuna yazıyor. Saçımın kusuruna bakmayın. Hep böyle diyorlar ya TikTok'ta mesela birinin videosu patlıyor. Mesela bir video çekmesi lazım ama sanki FBI kapısına dayandı, acil bir şekilde video izliyor.
Arkadaşlar şu an tipimin kusuruna bakmayın.
Kimsenin umurunda değil. Tamam mı? Benim saçım şu an böyle olması hiçbirinizin umurunda değil. Umurunuzdaysa da gerçek dostum değilsiniz. En önemli şeylerden birisi de yanınızda çok havalı bir yemek kutunuzu götürmek, tamam mı? Mesela sabah kahvaltınızı yaptınız ama mesela öğleden sonra acıkacaksınız. Ve o zaman ne olacak? Dışarıdaki yemekler çok kötü olabilir bir. Dışarıdaki yemekler çok pahalı olabilir. İki. Dışarıdaki yemekler çok sağlıksız olabilir. Üç. Ve bu noktada ne yapıyorsunuz biliyor musun? Hıfzı Berkay'ın annesinin hazırladığı yemek sepetinden hazırlıyorsunuz.
Arkadaşlar bugün Hıfzı Berkay'ın ana sınıfında 7. yiyor. Bugün paşa balık. 2 tane de balık kafası ekliyorum çünkü Hıfzı Berkay çok seviyor. Balık neyle iyi gider? Soğanla iyi gider.
Keşke ablam rakı da koysaymış. Şöyle kuru kuru gitme. <laughs> Burnumun burası mı yara oldu? Ah evet. İlk olarak yapmanız şey kendinize bir yemek kutusu, işte ne deniyor? Öğün sepeti. Lan tapır tapır tapır. Elinizde ne varsa onu koyun. İçine chia pudingi falan yapmanıza gerek yok. Yaparsanız herkes sizi çok havalı ve sağlıklı sanar ama dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Bugün benim evimde havalı sağlıklı şeyler yok. Çünkü ben daha yeni taşındığım için dolabım yok benim. Sadece sizi motive etsin diye şöyle bir kutuya öğle yemeğinde alacaklarımı yanıma alıyorum. Bak, yemeğini yanında götüren insanlar her zaman kendine daha çok değer veren insanlar olur ve o yüzden hep daha fazla sevilirler. Bir hafta yapın, sonra okulun en yakışıklı çocuğu size aşık olmazsa ben hiçbir şey bilmiyorum. Mesela sabah kahve içtiniz. Kalbiniz çarpıntı yapıyor. Bir tane daha kahve içemezsiniz. Güzel ve havalı kızlar sürekli kahve içer. Günde 8 tane kahve içer. Kahve içmek zorunda değilsiniz. Kafanızı çalıştırın. Tamam mı? Gürbüz tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Mesela füstü mi içmek istiyorsun? Karpuzlu. Koca kafalı olma. Sakın füstüyü öyle götürme. Bu bir böyle çantaya asılma şeyi de olan bir kap, tamam mı? Şurasını çıkarıyorsun. Reklam değil. Babam yapmadı yani. Babamın fabrikasından çıkmadı. Şöyle şunuzu geçiriyorsunuz. Şurada da içme yeri var. Havalı kızların ellerinde her zaman bir içecek olur. Bunu sakın unutmayın, tamam mı? Buna mesela kahve içmek istemiyorsun. Doldur füstünü ve okula bununla git. Bak kaç tane insan geliyor ve sana sanki influencermışsın gibi linkini soracak. Tamam mı? Nereden aldığını soracak. Herkes öğle yemeğini yerken ayağını şöyle böyle kırın, tamam mı, arkaya doğru. Şöyle bir dakika. Şöyle bir yere yatsın. Etrafı izleyin. Arada bir diye yudum alın ve kahvenizi şöyle tutun. Sanki üşümüşsünüz gibi. Bu sizi çok havalı gösterecek ve ama içtiğiniz şey aslında füsti. Füsti küçümsediğinden değil ama havalı kızlar kahve içer, o yüzden. Şimdi bunu bitirdiniz ya, şöyle tık diye geri kapatıyorsunuz. Şunu geri koyup çantanıza asıyorsunuz. Ben bunu birine görsem çalarım. Hıfzı Berkay'ın annesi gibi balık kafası falan da koyabilirsiniz. Ama ben Hıfzı Berkay değilim. Popcorn koyabilirim, tamam mı? Popcorn çünkü biraz daha Amerikan vibe'ı verdiği için, çünkü Amerikalı anneler tembel oldukları için evlatlarına güzel yemekler yapmıyorlar. Ben hiç evladına türlü yapan, kelem sarma yapan, lahana sarma yapan, imam bayıldı yapan bir anne görmedim. Hep ya patates kızartsalar ya popcorn yapsalar. Ama neyse, daha havalı, böyle daha motive edersin, tamam mı? Hani doların kaç olduğu sizi ilgilendirmiyor çünkü siz zaten Amerikalısınız. <laughs> Birazcık şuna popcornunuzu koyup yanınıza alabilirsiniz. Sağlıklı kızlar her zaman yeşil bir şey yer, tamam, bunu unutmayın. Jelibon alacaksanız bile gidin yeşilini alın. Okuldaki gym'e giden, gym tutkusu olan bütün erkekler size aşık olacak. Popcornunuzu gizleyin, tamam mı? Arka sıraya gidin, popcornunuzu orada tek başınıza yiyin ama elmayı en önde ve gururlu bir şekilde yediğiniz zaman bütün erkekler size aşık olacak. Çantanıza bir tane mac and cheese koyuyorsunuz. Siz kantinci amcayla aramı iyi tutardım. Masaları temizlerken vesaire ona yardım ederdim. Sonra da kendime bundan yaptırırdım. Sen mac and cheese diyorsun, tamam mı? Sen biri geliyor diyor ki
Ne yiyorsun?
sen diyorsun mac and cheese nereden aldın? Yani kantinden aldım. Gidiyor kantine diyor ki mac and cheese, diyor ki öyle bir hizmetimiz yok. Sen padişah tohumlusun. Bunları böyle güzel bir kaba koyup yanınıza götürüyorsunuz. Şimdi diğer bir medite yöntemlerimizden birisi de bir tane tırnak makası. Benim bu tırnaklarım, ben bir dönem ne yapmaya çalıştım biliyor musunuz? Herkes gibi gidip tırnaklarıma protez tırnak yaptırmaya, jel tırnak yaptırmaya, bu kadar bu kadar tırnaklarımı kullanmaya çalıştım. Yapamıyorum arkadaşlar. Benlik değilmiş. Yani alışmadık götte dondurmayacağı için. Şimdi tırnaklarımızı keseceğiz. Çünkü ne diyorlar? Temizlik imandan gelir. Ve hep mesela gittiğiniz Kur'an kurslarında tırnaklarınızı size de kısacık kestirmezler miydi? Temizlik imandan gelir ve imandan gelen bir şey insana iç huzur vereceği için otomatik olarak motive olmuş olursunuz. O yüzden tırnaklarımı keseceğim şimdi. Bir kere ben tırnaklarımı kesmiştim, tamam mı? Zaten tırnaklarımı kesmeden önce ellerinizi yıkarsınız. Yani gün içerisinde ellerinizi yıkarsınız. O yüzden mesela tırnaklarımı kestikten sonra neden tekrar ellerimi yıkamam gerektiğini anlamıyorum. Bir kere tırnaklarımı kestikten sonra insanlar ellerimi yıkamadım diye beni kanalizasyonda bir fare ilan etmişlerdi. O zaman gidin annemi suçlayın. <laughs> Küçükken bana hiç tırnaklarımı kestikten sonra ellerimi yıkatmadı. Artık şey moda oldu, farkında mısınız? Böyle clean girl. Yani uzun tırnak değil de kısa tırnak. Kırmızı ruj değil de gloss. Lan böcek mi? Ha, dışarıdaymış. Çok farlar falan değil de sadece maskara falan. Öyle şeyler moda olduğu için artık protez tırnak yaptırmak da çok pahalı olduğu için o yüzden sakın protez tırnak yaptırmayanlar üzülmesin. Çünkü bir elin nesi var? Benim iki elim, sizin iki eliniz. Bir sürü iki elin sesi var, tamam mı? Biz bu modayı tersine döndürebiliriz. Kylie Jenner modaya yön veren isimlerden birisi. Kendisinin çocuğu olduğuna göre artık uzun tırnak kullanamayacağını düşünüyorum. O yüzden o da kısa tırnak kullanacak. Yeni okul yılınız için sizi nasıl motive eder bilmiyorum ama motive olmak isteyen her türlü motive olur arkadaşlar. O yüzden okulda zaten oje sürmek yasak. O zaman ne yapacağız biliyor musun? Parlatıcı süreceğiz ve hocamız sorduğu zaman diyeceğim ki dudağınıza gloss sürdükten sonra hoca size soracak. Diyecek ki o dudağındakine. Siz ne diyeceksiniz?
Yaladım hocam. Ve hocalarınız anlamayacak. Dudağınıza dokunma hakları yok. Çünkü body integrity diye bir şey var İngilizce'de. İngilizcesini söyleyin, anlamazlar. O da cesaret edemez yani. İnsanlar genelde bilmediği şeylerden korkarlar. Bu bilgi de aklınızda dursun. Tırnaklarımı şimdi kısacık kısacık kesiyorum ki bir yerim kaşındığı zaman kaşıyamayıp delireyim. Size hemen bir tane anımı anlatayım. Benim bir tane yurtta kalırken arkadaşımın, hangi arkadaşım olduğunu söylemeyeceğim. Çünkü yurtta 6 kişi kalıyorduk. Yalanlayacağım yani. Bana hangisi sorarsa diyeceğim ki hayır sen değildin. Ben tuvaletteyken bunun fırçasını, diş fırçasını yere düşürdüm. Fırçasına da baktım, tamam mı? Normal dışarıda bulabileceğim bir fırçaya da benzemiyordu. Ve gidip yani tekrar bir fırçaya 70-80 lira para vermek istemedim. Çünkü param yoktu. Sonra ben onun fırçasını güzelce sabunladım. Yani sabunlamadım da güzelce yıkadım yıkadım, diş macununu sürdüm. Hotur hotur, ama ilk önce ellerimi güzelce yıkadım. Sonra hotur hotur yemin ederim diş macunuyla fırçasını hatır hutur şutur şutur yıkadım ve geri yerine koydum. Bu beni kötü bir insan yapar mı? Aha! Tırnaklarımı kestiğim için artık mesaj atamıyorum. O zaman bir yıl daha sevgili yapmayacağım. Dün Berkay, Hatice, ben Ikea'ya gittik. Sonra Ikea'nın köfteleri var ya, onlardan yedik. Sonra ben lisedeyken küçükken şey yapardım. Yemeğimiz bittiği zaman, artık yemeyeceğim zaman arkadaşımın midesini bulandırmak için. Niye yandı? Yediğim şeye saçımdan böyle kopan parçaları alırdım, saç kıllarımı. Yemeğin içine atardım. Böyle silgi ufalardım, onu atardım. Sonra da arkadaşıma ikram ederdim onu yer misin diye, tamam mı? Ama şakacıktan tabii ki gözünün önünde saçımı koyuyordum. Tabii ki arkadaşım onu yemeyecek çünkü lisedeki arkadaşımı seviyordum. İşte böyle midem hiç bulanmazdı. Dün Ikea'ya gittik, tamam mı? Köfte falan yedik. O köftenin vıcırık vıcırık sosu kalmıştı. Orada mayonez falan vardı. Bembeyaz mayonez. Hatice'nin böyle saçlarını kırdım kırdım attım, böyle karıştırdım. Ekmeği bandırdım. Sonra böyle kıllı mayonezli bir köfteli. Gözlerim doldu. Yine kusacak gibi oldum. Az kalsın kusacaktım Ikea'da. Şurada bir kız var. İnşallah beni izlemiyor. Ne güzel kahvesini almış içiyor. Keşke benim de olsa. Okula böyle bir MacBook'la gittiğiniz zaman fıtı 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 daha havalı bulursun. Ben MacBook'umu aldığım zaman sabah 9 derslerine falan da gidiyordum. Çünkü niye biliyor musunuz? Bu havalı geliyordu bana ama ben bunu aldığım zaman bu çok ucuz bir şeydi. Şu an 50 bin lira falan olmuş. Tabii ki salak olmadığınız için bunu almanıza gerek yok. Bunun yaptığını her bilgisayar yapar. Mesela MacBook'unuz yoksa ve MacBook olanlar sizi kandırıyorsa bu işte abi dünyanın en iyi bilgisayarı. Bak tamam, güzel bir bilgisayar. Bununla yaptığım tek şey notlara İrem Hayalet Sevgilimin sözlerini yazmak ve Selena izlemek arada bir. Mesela arkadaşınız Apple'dan bir tane ürün mü aldı? Herhangi bir ürün olabilir. Şimdi arkadaşınıza diyeceksiniz ki ananı satayım bu ne lan? Anam bunlar nereden giriyor? Lan kesin mutfağa da girdiler. Mutfağın camını açık.
Arkadaşınıza diyeceksiniz ki, Kanks diyeceksiniz. Apple kutun var mı diyeceksiniz. O da diyecek ki Kanks var. Sen diyeceksin ki Allah rızası için bir bakabilir miyim? Ben size Apple kutusu derken iPhone kutusundan bahsetmiştim. Bak. Arkadaşınızın bunu kullanmadığına eminim. O yüzden arkadaşınızdan bunu alıyorsunuz ve bilgisayarınızın arkasına bunu yapıştırıyorsunuz ve kimse dönüp bu elma simgesini gördükten sonra sorgulamaz, tamam mı? MacBook'un yeni modeli. Bunu yapıştırdığınız zaman otomatik olarak cebinizdeki 50 lirayı, 50 bin lirayı size geri bahşetmiş oluyorum. Bu sizi yeni dönem için çok havalı gösterecek ve aynı zamanda çok motive edecek. Bulamıyorsanız da beyaz böyle yapışkan, arkası yapışkan bir kağıda elma çizip bunu çıkartıp yapıştırdığınız zaman bütün sorununuz hallolur. Yeter ki kafanızı çalıştırmayı bilin, tamam mı? MacBook'unuz da olduğuna göre artık dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. MacBook'unuzu açıyorsunuz. Kahvenizi sakın bitirmeyin. Güzel kızlar ve havalı kızlar asla kahvelerini bitirmez. Beautiful girl meditation. Yanına da 3 tane 7 7 7 koyun. Öyle bir meditasyon var mı? Parayı çekelim, aşkı çekelim, sağlığı çekelim, uyku meditasyonu müziği. Havalı bir story atmak istiyorsanız meditasyonunuzu açın. Bluetooth'unuzu bağlayın. Bu da duşta çalan müzik, tamam mı? Bunu duş duvarına yapıştırın bir tane şak diye gelişigüzel. Meditasyon yaparken duş alın. Arındığınızı hissedin. Bu da sizi motive etmiyorsa siz okuldan kaydınızı sildirin, tamam mı? Kahvenizi alın ve şu kenara telefonunuzu sabitleyin ve kendinizi story çekip bunu story'e atın. Ben yapmayacağım, millet dalga geçer. Ne iniyorsun sen? Beni ne iniyorsun sen? Bak ben yapmıyorum.
Yani bunu ben döndürmüyorum. Buyurun.
Yeterli. Tatil bitti zaten, hızlı olmamız lazım. Şimdi diğer motivasyon kaynağı ne biliyor musunuz? Cilt bakımı yapmak. En güçlü olanı en sona sakladım. Paklanıp paklanıp geliyorum, tamam mı? Kaç sefer söyledim, büyü yapmıyorum. Burada envai çeşit şey var. Burada dolar var. 10 dolar hem de. Zor gün param. Bu da işe yaramazsa daha da sizi kurtaracak hiçbir şey yok. Sizi teneşir paklar. Benim bütün motivasyon yerle bir oldu. Bu ne? Ben botoksa gidiyorum.